Bugün sana bir kızın senden hoşlanmasını sağlamanın on psikolojik yolunu anlatacağım. Bu teknikler etik, doğal ve kesinlikle manipülatif değil. Ama sonunda bir kızın sana karşı ilgisini arttırabilir, hatta onun seninle daha fazla vakit geçirmek istemesini sağlayabilirsin. Önce kendi hayatını kur. İşin temeli bu. Düşünsene, sana harika bir kitap satıyorlar. Zengin olmanın, mutlu yaşamanın, üç günde six pack yapmanın formülü var diyorlar. Kapağı mükemmel, heyecanla açıyorsun ve içinde sadece şu yazıyor. Hayat kısa, daha fazla kitap al. Hayatın sıkıcıysa bir kıza yaklaştığında o da seni böyle görür. Ama kendi ilginç hayatını kurarsan bir kıza seninle vakit geçirmek harika dediğinde o da bu hayatın bir parçası olmak isteyecek. İlginç bir tutkun olsun. Bu çok önemli. Gerçek bir tutku seni diğerlerinden ayırır. Yani ben motorlu testere sanatı yapıyorum deyip aslında hiçbir şey yapmıyorsan o kıvılcım görünmez. Ama gerçekten sevdiğin bir şey varsa yemek yapmak, kod yazmak, çizim yapmak, kitap okumak, müzik çalmak o enerjiyi karşı taraf hisseder. Ve unutma, tutkunu göster. Hatta onunla bir şey üret. Bonus puan garanti. Hijyenine dikkat et. Anında çekiciliğini arttırmanın en kolay yolu temiz kokmak. Duş al, sabunla iyice yıkan, saçını şampuanla, güzelce kurulan, deodorant sür ve temiz kıyafet giy. Parfüm mü? Evet ama abartmadan. Bir fıs bileğine, bir fıs boynuna. Kızlar güzel kokan erkeklerden etkilenir. Nokta. Ondan bir şey yapmasını iste. Gizli ama güçlü bir psikolojik etki. Benjamin Franklin etkisi. Birinden senin için bir şey yapmasını istersin. O kişi bunu yapar ve farkında olmadan seni daha çok sever. Çünkü beynimiz şöyle der. Bu kişi için uğraşıyorsam onu seviyor olmalıyım. Ufak şeyler iste. Kalem uzatması, bir şey taşıması gibi. Ama abartma, kullanılıyor gibi hissettirme. Onu güldür. Ben komik değilim deme. Herkes yeterince denerse komik olabilir. Kötü esprilerle başla ama denemeye devam et. Zamanla daha iyisini yaparsın. Kızlar gülmeyi sever. Onu güldürürsen zihninde senin yerin başka olur. Ayrıca gülerken nereye baktığına dikkat et. İpucu olabilir. Onun arkadaşı ol. Friendzone korkutmasın. Araştırmalar gösteriyor ki aylarca arkadaş kalıp sonra sevgili olan bir sürü insan var. Ona iyi davran, dertlerini dinle. Bunları yapan başka kimse yoksa senin farkını ortaya çıkar. Ve günün birinde ben seninle birlikte olmak istiyorum dersen o da zaten hazır olabilir. Temas kur ama saygılı bir şekilde. Ona bir şey verirken eline dokun, hafifçe omzuna değ, oyunlar uydur. Taş kağıt makas, özel tokalaşmalar falan. Beden diliyle rahatlık göster ama tepkiyi ölç. Rahatsız oluyorsa hemen bırak. Dokunmak güven verir ama sınır şart. Ona sırlarını anlat. İnsanlar kendilerine güvenen insanlara güvenir. Sen ona küçük, kişisel sırlarını anlatırsan o da sana açılır. Ama dikkat, çok özel veya hassas olmasın. Başkasına söylerse sorun çıkmasın. Biraz utanç verici şeyler daha samimi bir etki yaratır. Mesela benim ayak parmaklarım on bir tane gibi.
Ona tüm dikkatini ver, göz teması kur, gerçekten dinle, anlattıklarını unutma. Bir sonraki sohbette ondan bahsettiği bir şeyi hatırlat, şaşırsın. Bugünün dünyasında dikkat en değerli şey. Bir kıza bu değeri verirsen seni unutması zor olur. Kendine güven geliştir. Detaylı bir video yakında gelecek ama şimdi kısa özet. Kendini tanı, nerede güvensiz hissediyorsun fark et ve çalış. Kendine güven doğal çekicilik getirir. Başlamak için en iyi yol spor yap. Ortaokul lisedeysen haftada üç gün kollar, bacaklar ve karın kardiyo çalış. Üniversiteye geçince daha ileri seviyeye geçebilirsin. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı unutma. Daha fazla psikolojik içerik, sosyal ipucu ve kişisel gelişim videoları için abone olmayı da unutma.